Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size küçük bir duyuru yapmak istiyorum. <clears throat> E, sesim böyle kısık çıkabilir. E, çünkü videoyu erken çekiyorum. Bugün size güzel bir haberim var. Kötü Kraliçe sevenler için size güzel bir haberim var dediğim gibi. E, e, yarın ya da iki gün ya da üç gün sonra ya da dört gün sonra işte. <clears throat> Kötü Kraliçe'nin e, şeyi gelecek arkadaşlar. İlk sahnesi e, ya da e, karakterlerini göstereceğim. Yani yeni gelecek e, yeni dördüncü bölümde bizlerin hangi karakterler karşılayacak onları da size göstereceğim. Ama yani büyük bir ihtimalle karakterleri tanıtırım dördüncü bölümde. Yani ilk sahneyi göstermem. Çünkü ilk sahne azıcık e, nereye gittiler, e, işte ne oldu o kafasında, yani azıcık heyecanlı olsun diye onu göstermeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar üç dört gün sonra. Bay bay.